Start Stop Türkiye Mersin Bayi Özot Elektrik H S N Garaj'dan herkese iyi günler arkadaşlar. Bugünkü misafir aracımız iki bin yirmi iki model altı yüz on bir kilometrede olan Toyota Corolla. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma ve smart anahtar uygulaması yapmış bulunmaktayım. Anahtarımız şu şekilde. Start stop butonumuzu kontağımızın yerine koyduk. Bir bastığımızda aksesuar bölümümüz açılıyor. Bir daha bastığımızda kontağımızın ikinci devresi açılıyor. Bir daha bastığımızda kontağımız kapanıyor. Frenle beraber butonumuza bir daha bastığımızda aracımız direkt çalışmış vaziyete geliyor. Herhangi bir arıza yak-, lambası yakma olayı kesinlikle yoktur. Frene basmadan kesinlikle aracımız istop etmez. Frenle beraber butonumuza bir daha bastığımızda aracımız istop etmiş vaziyete geliyor. Anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma ve uzaktan çalıştırmayı test etmek için araçtan ayrılıyoruz. Aynı zamanda aracımıza şifrematik uygulaması da yaptık. Bagaj açmamız yine kumandamızda aktiftir. İki kere bagaj açma butonumuza bastığımız zaman bagajımız açılmış vaziyete gelir. Evet, kumanda elimizde, araçtan uzaklaşıyorum. Evet, aracımız kilitledi. Şu şekilde smart kumandamızdan uzaktan çalıştırmayı test etmek için bir komut göndereceğim. Evet, komutumuzu gönderiyorum. Evet, komutumuzu gönderdim. Aracımız çalışmış vaziyete geldi. Kapıları bir kontrol edelim. Evet, kapılarımız kilitli. Tekrardan istop etmek için kumandamızdan bir komut daha gönderiyoruz. Aracımız istop etmiş vaziyete geldi. Kumanda elimizde, araca yaklaştığımızda direkt aracımız açılmış vaziyete geliyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Herkese iyi günler arkadaşlar.